En güzel maviye uyanmak istiyorum bu sabah. Güneşin o yakıcı sıcağında bugün hiç üşümese yüreğim. Keşke tanık olmasam diyorum katmerlenen acılara ve yanmasak ateşlerde. Bugün ne olacak kaygısından uzak, güzel günlere hayaller kuruyorum. Uyanacak mıyız acaba bir gün? Dünyanın ağlayan değil, gülen yüzüne. Bilemiyorum. En güzel maviyi çizmek istiyorum bu sabah. Bütün çocukların yüreklerine. Ve onları bir kuşun kanadında uçurmak istiyorum. Hiç ağlamayacakları, güldüren o masallar diyarına. Siyahın olmadığı, bütün renklerle boyamak istiyorum dünyalarını. Ve onların masumiyetiyle yaşasın istiyorum insanlık. Öldürmeden vicdanlarını. Ben bu sabah en güzel maviye uyanmak istiyorum. İçinde barış, sevgi ve umut olan. Daha fazla uyutup ruhumuzu acı gerçeklere ağlamayalım. Doğruyu, güzeli görelim artık. Çok geç olmadan, dünyamız kararmadan, o en güzel günlere beraber, birlikte uyanalım.